Çözsün sen. Yazık sana ananı. Lan kardeşim yanıyorsun ya. Aa, ben de ölüyorum aa! Ölmüyorum kardeşim. Ben nereye öleceğim ya? Ee, gördüm.
Bir topuklamışım.
Ya abi ben çok iyiyim ya. Of ya.
Ya koş.
Bir tane daha var. Ölüyorum ben. Lan ben iki kişi vurmuşum.
Oğlum ne, ne kadar iyi bir takımız la biz.
Oğlum ben iki kişi vurmuşum yanlışlıkla lan.
Evet.
<gasps> Heaven'da mı lan o?
Ben iyi bir insanım.
Uy.
Yağmur harbiden vuramıyor kız sanırım. <chuckles>
Lan niye cinsiyetçilik yapıyorsun? Belki kötü gününde gerçekten iyi oynayamıyor.
Ya bunu söyleyip benim kız olmam.
Anlaşıldı. Tamam. Oy.
Oo, selamlar YouTube.
Hala bakıyorum. Benim oynayışımı izlediler. V S atıyorduk. Sonra gitti.
Güzel o da olur.
Kerem ne yapıyorsun?
Hiç. T C Lassana diyen haber nerede? Lan senin var ya.
Ya sen ne yapıyorsun lan orada?
Arda var.
Bana at bana.
Arda yat.
Yat lan.
Oo!
Şaka mısın sen ya?
Kerem Allah'a emanet.
Ona da.
Takacağım, ona da takacağım.
Ne diyorsun lan?
Neyi seviyor?
Allah. Ay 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 ay.
Lan o nasıl bir çıkış lan? Hadi hadi yallah hadi, öyle olmaz hadi. Hadi ufak piklerle yemeyiz kardeşim, yemeyiz.
Aha geliyor malın biri.
Dedi diğer.
Hadi yallah hadi, öyle ufak piklerle olmaz hadi yallah.
Hayır hayır hayır.
Lan yanıma gelecek, yanıma. Gel lan gel.
Ee, basarsam ne olur?
Erkeksen gel buraya da bir göstereyim sana kelleyi.
Kart attı.
Aha!
Selamun aleyküm.
Vurdum lan.
<laughs>
Ölmedi. Tayinin bağlantısı kop. Adamın tayini çıktı. Bir şey söyleyecekmiş gibi bakıyorsun haydi.
Bize verip atma onu.
Oy hileyim lan ben.
Aa sen ne yapıyorsun?
Bak harbi diyorum. Açtık hileyi.
Selamlar YouTube.
Ulan bir daha kaldırdı. Terbiyesiz köpek.
Bu sefer de o ile.
Heyecanlanmıyorum çünkü şu an. Oyun hiç heyecan. Allah belanı vermesin. Bak gördün mü?
Bok dedin gülüm.
Oyun heyecan verdi.
Ya o kadar baktım hiçbiri gelmedi.
Lan yat lan aşağı köpek.
Arkama döndüm hepsi girmiş.
Oy.
Nereye nereye dünyana? Ne dünyası?
Ha nereye? Dünyanı başlatma şimdi.
Ha? Lan pingim de çıkmış iki yüz seksene, ben de diyorum ne oluyor?
Hayırdır aslan. üç yüz.
Ah.
Ey boy.
Ah. Ah.
Oy A P'ye bak.
Yakın. Sola geçti. Pardon.
Noskop, noskop. Ananı avradını kafasının yanından geçti.
Kafasını sıyırdı ya.
Ben gelirim sen gelmezsen. Hadi yat aşağı hadi hadi.
Helal olsun.
Girdim.
Bak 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 tipe bak. Oradan pikte bak ne oluyor.
Piramit.
Hop yat aşağı, orada bir tane daha var.
Reyna da orada.
Buraya mı bana?
Buzu kurup çözerim ben. Buzu kurup çözerim.
Kurmadılar kardeşim.
Dur dur sakin ol.
Lan adam uçuyor. Bizimkiymiş.
<laughs>
Arkalayacak bence Orlord, dikkat.
Buzu vurup çözeyim artık.
Ee, Dumbledore da olabilir.
Adam nerede? Beynim yandı. Bir dakika ya. Yiyorsa çıksın. Erkekse göstersin o zaman. Erkekse gelsin. Ben beklerim abi.
Yaklaşıyor.
Erkekmiş, helal olsun.
<laughs>
Ben yanlış cross'a geçtim. Bir sürü cross var.
Kanka ben bu kadar rezil, rüsva, hüsran içinde bir maç oynadığımı hatırlamıyorum.
Ee, bu cross'u sevmedim gibisinden. Şaka yapmıştım.
Güzel cross kardeşim. Bak. <laughs> Bu cross'u sevmedim dedikten sonra. Mine. Klip aldım bunu.